Merhaba makita severler, merhaba Türkiye'nin ustaları. Bugün karşınızda ben Makita Elektrikli El Aletleri marka yöneticisi Murat Erdem ve satış sonrası yetkili arkadaşımız Tanju Bey ile birlikteyiz. Bugün sizlerin karşısında darbesiz matkap, darbeli matkap, kırıcı delici ve kırıcı ürünlerinin kullanım sürelerini arttırmak ve sizlere kullanım esnasında ürünün bakımı ile alakalı birkaç tavsiye vermek için buradayız. Darbesiz matkap ürünlerimizle alakalı kullanıcılar ürün kullanımı esnasında kullanım süresini arttırmak için neler yapabilirler?
Öncelikle darbesiz ürünlerimizi aldıklarında kullanıcılarımız sadece normal matkap uçlarıyla delme, tahta deler veya demir deler, o milimine göre değişir, fark etmiyor. Sadece delme işi yaparsa daha uzun kullanır. Ama bazı kullanıcılarımız veya kullanıcılardan gelen ürünlerde makinanın içindeki kolektör ve karşı dişlisinin yediğini daha çok görüyoruz. Çünkü bu ürünlerle vidalama yapıyorlar. Vidalama yaptıkları anda bu makinede randıman alamazlar ve kullanıcı hatasına girer.
Tabii bu ürünlerin tamamında doğru makineyi doğru işte kullanmak çok önemli.
Kesinlikle.
Peki darbeli matkapları insanlar nerelerde kullanmalı?
Darbeli matkapları genelde hobiciler ayrı alanlarda kullanıyor, inşaatçılar ayrı alanlarda kullanıyor ama dediğiniz gibi doğru yerde doğru makineyi kullanırsa kullanıcılarımız daha uzun süre bu ürünleri kullanabilirler.
Ürünleri peki ne sıklıkta bakıma getirmek lazım? Yani Türkiye'nin tabii ki her bölgesinde, her şehrinde yetkili servislerimiz ve İstanbul'da genel merkez servisimiz bulunuyor. Ama bu insanlar, kullanıcı kitlesi bu ürünleri ne sıklıkta getirmeli servise?
Şimdi ürünlerimize göre bunlar değişir. Mesela darbesiz matkaplarda kullanacakları alanlar sadece delme işleri olduğu için 3 ayda bir bakımını servislerimize götürüp yaptırabilirler. Onda sorun yok. Kırıcı delicilerde olay daha farklı. Yoğun kullanıyorsa ayda bir kere götürmeleri gerekiyor. Çünkü içindeki sistem ona göre tasarlanmıştır. Kısacası şimdi darbesiz matkaplarda şöyle gösterelim. Ürünü dediğimiz gibi sadece delme işlemlerinde kullanırsak, vidalama yapmasak bunları çok uzun süre içinde kullanıcılarımız kullanabilir. Gelelim darbeli matkaplarımıza. Gördüğümüz gibi şurada güç ayarımız var ve burada da delme seçeneklerimiz var. Bu ürünü vidalama bölümünde kullandığımız zaman vidalama yaparsak içindeki şanzımana zarar vermeyiz. Ama vidalama bölümünde delme yaparsak sürekli içinde şanzıman kısmına zarar veririz ve bu da kullanıcı hatasına girer. Ürün daha az ömürlü kullanılmış olur.
Tabii burada en önemli şey doğru ürünü doğru modda kullanmak.
Doğru yerde kullanmak. Doğru mu?
Yani ürünü darbeli modda herhangi bir vidalama yapmak tabii zararlı. Aynı şekilde darbesiz modda duvar delmek de ona göre tabii motorun içindeki dişleri veya parçaları bozabiliyor.
Tabii ki kesinlikle. Evet. Dişliler. Onu şimdi burada da göstereceğiz zaten.
Evet.
Gelelim kırıcılarımıza. Şimdi 2470 model 2,5 kiloluk bir ürünümüz var elimizde. Bu ürünleri kullanırken dikkat edeceğimiz hususlar şunlardır arkadaşlar. Kullanıcılarımızdan arızalı ürünler geldiğinde şöyle bir sistemimiz var makinenin içinde. Motor bölümü var ve pnömatik kısmı var. Bu ürünlerle delme kırma haricinde boya karıştırmada kullanırsa kullanıcılar içindeki dişli sistemini tamamen bozuyor. Sarhoş rulman kısmı var. Özellikle bunu dağıttığı için komple dişlerimizi filan yiyip bitiriyor. Artı doğru üründe doğru ürünü kullanmak çok önemli.
Burada ben şöyle bir araya gireyim. Tabii burada farklı farklı uç çeşitleri var. Yani metal delerken metal delme ucu, ahşap delerken ahşap delme ucu veya işte duvar herhangi bir plastik malzeme delerken bunun uçları birbirinden farklı. Eğer bu uçlarda birbirinin arasında yanlış uç kullanılırsa, örnek veriyorum işte ahşap delme ucuyla bir metal delmeye çalışırsa burada tabii ki Tanju Bey'in gösterdiği buradaki dişiler son derece sıyrılıp ve bir arada kopuyor. Bunların da tabii servis maliyetleri olmuş oluyor. Burada kullanıcılar bu tip kullanımlarda doğru aksesuarı seçerlerse servis maliyetlerini de son derece kısabilirler. Burada Makita bu ürünlerin tamamını üretirken onlarca, yüzlerce hatta binlerce testten geçiyor ve bu testlerin hepsi tamamen doğru makina, doğru iş ve doğru aksesuarla yapılan testler. Bu çok önemli bir konu. Bu tamamen sizin ürününüzdeki satın alımdan sonraki maliyetinizi ilgilendiren bir konu. Bu sebepten de hem doğru makineyi doğru işte ve doğru aksesuarla kullanmak son derece önemli. Devam edelim Tanju Bey.
Şimdi piyasada farklı isimlerde uçlarımız var. Farklı isimlerdeki uçları bu makinalarda kullandığımız zaman makinenin şu ön pnömatik kısmında Bu ucun girdiği yeri tamamen bozar, şişirir. Bunda biz herhangi bir garanti kapsamına ürünü sokamayız.
Peki bu şişmeyi, ısınmadan dolayı olan şişmeyi nasıl engelleyebiliriz?
Doğru ürünü alarak engelleyebiliriz. Başka türlü açıklaması yok. Doğru ucu kullanırsak makinede önüne geçmiş olabiliriz. Artı en önemli olan etken de doğru uç yağımız. Kullanımına göre atıyorum çok yoğun kullanıyorsanız 3 günde bir uçu yağlayın, ona göre kullanın. Kullanıcının dikkat edeceği hususlar, makineyi tozlu ortamda çalıştırdığı zaman işi bitince güzelce hava deliklerinden havasını tutsun. İşte uç yağını kullansın belli sürelerde. Çok yoğun kullanıyorsa ayda bir kere servislerimizin, her ilde servisimiz var. Orada bakımını yaptırsın. Ama çok yoğun kullanmıyorsa 3 ayda bir servislerimize bakımını yaptırması makinenin ömrünü daha çok uzatır. Kırıcı, delici özelliği olan bir ürünümüz. Kırma özelliği olan bir ürünümüz. Sürekli kırma olayı olduğunda büyük makine yerine bunu kullanırsa makinenin ömrü daha kısa olur. Ama dediğimiz gibi doğru ürünü doğru yerde kullanırsa çok uzun süreli makineyi kullanmış olabilirler.
Bütün ürünleri satar ve kullanıcılara tavsiye ederken bu demin bahsettiğimiz doğru iş konusunu, yani bunu hem bizler sunuyoruz hem de bayilerimiz de sunuyor. Burada önemli olan Tanju Bey'in de bahsettiği gibi kırıcı delici bir model alırken kırma işlemini çok fazla yapıyorsanız mutlaka kırıcı bir makine kullanmanız gerekiyor. Çünkü bu makinaların aksamları tamamen birbirinden farklıdır. Kırıcı delici modellerin asıl kullanım amaçları tamamen delme ve daha sonra yan işlem kırmadır. Yani siz bir makinede çok fazla kırma yapıyorsanız kırıcı delici makinede bu gördüğünüz biraz önce gösterdiğimiz motor aksamlarında sıkıntı yaratır. Peki Tanju Bey, şunu sormak istiyorum. Ürünleri tercih ederken neye göre tercih etmeliyiz? Yani mesela ben kırmaya işlem yapacağım günde sürekli.
Evet.
Kırıcı seçerken bunu neye göre bir kırıcı almam gerekiyor?
Şimdi her ilde satıcı bayilerimiz de var. Öncelikle kullanıcılar ne için hangi makineyi alacağını bilmesi gerekiyor. Bunun için de bilir kişilerden bilgi alması gerekiyor. Karşı satıcılardan düzgün bilgiyi alamıyorsa yetkili yerleri alıp orayla görüşüp doğru makinenin modelini öğrenmesi lazım.
Hı hı. Tabii yanlış makineye de aldıktan sonra ürünler size tabii hatalı kullanım diye size geliyor.
Evet.
Tanju Bey, ben size şunu sormak istiyorum. Özellikle kırıcı ve kırıcı delici ürünlerin de ürünün kullanım süresini arttırmak için nasıl bir ürün tercihi yapmalıyız?
Bizim reismakina olarak birçok ürünlerimiz var. Her alana dağılmış.
Farklı farklı çeşit çeşit ürünlerimiz var. Büyük ürünler istiyorsanız, atıyorum inşaat üzerinde yoğunluğunuz varsa ona göre yönelmemiz lazım. Ama daha küçük işlere yöneleceksek ona göre yönelmemiz lazım. Burada doğru ürünü Türkiye'nin her yerinde satıcı firmalarımız var. Oraya zaten biz şu işi yapacağımız dediğiniz anda satıcı arkadaş bize ona göre ürün sunar. Daha da detaylı bilgi istiyorsanız bizleri de arayıp bilgi alabilirsiniz.
Şimdi tabii bu ürünlerde genellikle şöyle durumlar var. Tanju Bey'in de bahsettiği gibi kırıcı, delici ve kırıcı ürünlerin birden fazla çeşit var. Yani bu ürünler 2,5 kilodan başlıyor 12 kiloya kadar. Kırıcı deliciler de yine aynı şekilde 6-7 kilolardan başlayıp 30-32 kilolara kadar kırıcı modellerinde var. Burada tam önemli olan yaptığınız işin boyutuna ve yani daha doğrusu büyüklüğüne göre bir tercih yapmak. Yani siz bir şantiyede büyük bir alanı kırma işlemi yapıyorsanız tabii ki burada böyle küçük bir makine yerine daha büyük makine tercih etmeniz gerekiyor. Örnek veriyorum, yollarda bir herhangi bir işte kaldırım kırma veya asfalt kırma gibi işlemler yapıyorsanız burada tabii ki en büyük makineleri almanız gerekiyor. Bunun size birden fazla avantajı var. Bir, çok fazla sert bir malzemede küçük makine kullanırsanız makine ekstradan zorlanacaktır. Bu zorlanmadan kaynaklı olarak biraz önce de bahsettiğimiz gibi motorun içindeki yapısındaki dişlilerde problem olabilir ve bu ürünün maliyetini size arttırabilir. Ayrıca yine küçük makinenin daha ufak iş yapacağı için iş alanında sizin kullanım süreniz çok fazla uzayacağı için tamamen zamandan da bir kayıp yaşayacaksınız. Dolayısıyla eğer büyük makine seçerseniz hem vakitten hem de nakitten kazanç sağlayacaksınız. Tabii ürünleri kullanırken mutlaka Makita ürünlerinde ve tüm ürünlerde biz sizlere koruyucu ekipmanlar kullanmanızı şiddetle tavsiye ediyoruz. Bu ürünler ve bunun dışında kalan diğer metal grubu, ahşap grubu ve akülü ürünler grubunda sürekli bir kaza riski vardır. Sağlık her şeyden daha değerlidir. Lütfen sağlıcakla kalın, bizi izlemeye devam edin.